500 metre sonra döner kavşaktan ikinci çıkışa girin.
Bu koku ne? Tarla. Gübre ekiliyor tarlaya. Aman Allah!
Aa, Metro Market varmış. Nasıl koku?
Allah'ım!
O kadar verimli olmasın tarlanız ya.
Bizim siloya da gelmiş midir bu koku?
Döner kavşaktan çıkın.
İnşallah gelmemiştir.
Ardından sağa dönün.
Ay o işi yapan adamcağız ne yapsın?
Buraya kadar mı ya?
Sağa dönün.
Domatesleri yerken iyiydi nam nam nam, ne güzel domates. Buradan mı?
Evet. Birilerinin evleri.
300 metre sonra sağa dönün.
Çok güzel.
Gösterebildim mi siloyu?
Bahçeli evler. Bence gösterdim o ara gübre kokusuyla ne yaptım bilmiyorum ama.
O ara gözümün önüne perde indi zaten. Ya dedim yol yok. O nasıl kokuydu?
Sağa dönün.
Hazır mıyız?
Ardından sola dönün.
Bilmiyorum. Hazır mıyım bilmiyorum.
Derin bir sessizlik var farkındaysanız.
Evet.
Sola dönün. Ardından hedefinize ulaşacaksınız.
Şurası.
Buradan soldan gireyim mi? Allah kahretmesin. O neydi be?
Öyle zaten. Kokuya gidiyoruz yalnız.
İstediğiniz yere geldiniz.
Geldik.
Arabayı nereye park edeceğiz?
Kapıyı it bakayım ben.
Kaç numara?
3.
3 yazan mıymış?
Aç bakalım, aç şu kapıyı bir ittir. Ona basmadan önce bir ittirsene. Kapalı mı ha?
Evet.
Kırmızı olan.
Kimse de yok galiba, bir tek biz varız. Arabayı buradan geçiremem mi? Giriyor mu ki oraya?
Giriyor da kıpırdamıyor. Arabayı şuraya park et madem.
Bununla bir tane bakalım. Burada bir anahtar daha var.
Bu zaten girmiyor bile. Giriyor ama oynamıyor.
O onun değil demek.
Aynen. Dış tarafta.
Şu arka tarafta oradan bir dolaşma yeri yok değil mi ya?
O küçüğü şu dış tarafa döne bakayım.
Ha.
Öbür tarafa diyor. Yok.
Girdi aslında.
Ama kıpırdamıyor. Aa, açıldı. Tamam. Hadi hemen koy.
El freni çek.
O nasıl açıldı be Merviş?
Nasıl açtınız onu?
Nasıl açtık Merviş?
Çok güzel.
Aa, futbol sahası da varmış arkada.
Buranın. Aa.
Bahçede mi girsek Merviş?
Çok güzel ya.
Değişik bir şey oldu.
Evet.
Kapıyı kapadık mı?
Kapandı kendisi.
Ha.
Ha.
Bastım, çalıştırdım. Beğendim Merviş.
Benim tam niye yamuk?
Çok değişik. E burada takılsın sen.
Aa.
Aşağıda mı yiyelim, burada mı yiyelim?
Aşağıda yiyelim.
Evet, manzara karşısında.
Çok şeker değil mi?
Aa.
Çok değişikli.
Evet, değişik bir tecrübe.
Bu ne?
Yanlışlıkla başkasının odasına daldım aşağıda ama. Kusura bakmayın. Yalnız tuvalet gene miniş tuvalet. Benim yarım sığmıyor.
Ay ama çok tatlı baksana.
Ben de bakacağım ya.
Çok keyifli.
Hakikaten. Değişik. Ben şu an internet kontrolü yap.
Ha. Yastıkları falan da nasıl oturmuş?
Böyle bir bahçesi var. Orada futbol sahası var.
Şurada bile yiyebiliriz ya. Vodafone Silo.
Çekmiyor mu?
Ama şifre ne?
Ha.
Yaz Vodafone silosu.
Sağa sola bakalım bakalım.
Aa bu arada.
Evet, orada da yiyebiliriz.
Çok güzel. Baksana. Ama burası serin.
Evet.
Klima var mı?
Aa. Yo, içi serin. Burası başka bir oda.
Beğendik bunu.
Burası başka bir yer.
Wi-Fi, Merge, Password. Silos Bergamo yaz.
Ya bravo.
<laughs>
Ay ben hiç bu kadar böyle beklemiyordum. Ben hani
Dışarıdan görünüşü şöyle şato şeyi gibi yapmışlar.
dışarısı çok garip ama içerisi çok keyifli, çok tatlış.
Merge.
Ha?
Pişirme yerleri de var burada.
Ya mikrodalga var.
Evet.
Aa evet, tatlı.
Ocak bile var.
Her şey var.
Tebrik ediyoruz. Başarılı. Bir de şeyimiz olsaydı yanımızda, İskambil'i getirseydik şurada 51 oynardık.
Aa. Ah be, evet.
Keşke burada 2 gün kalsaydık.
Harbiden.
<laughs> Daha mantıklı olurmuş.
Hadi yemeğimizi yiyelim, eşyalarımızı ayarlayalım, aşağıda yapalım o işlemi.
Eşya yukarı çıkarmayalım, aşağıda yerleştirelim bavulları.
Buz gibi içerisi.
Evet.
Ama televizyon size bakıyor. Ben bakamayacağım.
Aman bir şey olmaz. Ay.
Emin miyiz klima olmadığını?
Yani şu mu klima? Yo. Baksana miniş miniş şeyler.
O ne?
Kafe, kahve. Kahvelerimizi koymuş dışarıda makinede yapalım diye.
Tamam, yaparız. Hadi şunları bir yiyelim. Çantaları yerleştirelim.
Aa.
Böylece odayı da göstermiş olduk güzelcik. Gerçekten hoş, değişik.
Kapıyı kapatıyorum.
Buzdolabı var mı?
Otantik denir mi buna?
Tam otantik. Buzdolabı yok burada herhalde.
<laughs>
Ama
Gerek de yok. Şu dolap.
yok, o normal dolap da.
Ha.
Ha, buzdolabı yok.
Siloyu çevirmişler böyle bir şeye. Tebrik ediyoruz.
Ama serin. Ver bakayım bana çantayı.